Merhaba arkadaşlar. Karın kası ile ilgili bir alıştırma yapıyoruz bugün. Önce size yanlışını gösteriyorum. Genelde böyle yapılır. Bel dik bir şekilde eğilip kaldırılır. Bunun pek bir faydası yoktur. Burada da gördüğünüz gibi belden değil, karnınızı açıyorsunuz, sonra iyice sıkıştırıyorsunuz. Burada da gördüğünüz gibi. Yani belinizle kendinizi yukarı aşağı doğru kaldırıp indirmenin bir anlamı yok. Bu şekilde ayaklarınızı geride yaptığınızda daha çok alt karın kaslarına vuruyor. Şu anda gördüğünüz gibi ayakları ileri aldığımızda ise daha üst karın kasına yönelik bir antrenman oluyor. Yeniden görüşene değin kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınıza göre de farklı farklı açıklamalar elimizden geldiğince acemice yapmaya devam edeceğiz. Görüşürüz.
Haydar, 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 ben yana yana.
Herkes kemalini söyler, herkes kemalini söyler.